Değerli arkadaşlar, selamun aleyküm. Allah'ın selamı siz kıymetli dostlarımın üzerine olsun. Bugün size çok büyük, çok muazzam, çok harika bir isim inşallah, bir dua, bir tesbih öğreteceğim. Allah nasip ederse. Öyle güzel faydası var ki arkadaşlar. Bugün okuyacağımız, bugün öğreneceğimiz duayı böyle bir bardak suyun içerisine okusan veya bir kağıda yazıp o şeyi bir suyun içerisine koysan, duayı yazdığın kağıdı ve o suyla bir ağaçları diyor mesela sulasa ağaçlarda bereket olur. Tarlasını, mahsulünü, bahçesini sulasa o bahçenin mahsulünde çok bereketler olur. O sudan içenler şifalanır. Hayatı, ömrü bereketli olur. Anladın mı? O sudan içse, okunmuş sudan. Söyleyeceğim duayı. Ya rahime kulle sarihin ve mekrubin ve gıyâthehu ve me'âzeh. Ya rahime kullu sarihin ve mekrubin ve gâyethehu ve me'âzeh. Bu dua arkadaşlar. Bu duayı okuyan cehennem ateşinden selamet bulur Allah'ın izniyle. Cennet nimetiyle rızıklanır. Dar ve sıkışık hali varsa Allah Teala o halini genişliğe tebdil eder diyor. Yani darlığı, sıkıntısı gider Allah'ın izniyle ve ne olur? Allah Teala belaların cümlesini o kimseden giderir. Allah onu kazadan, beladan esirger. Allah onu kazadan, beladan muhafaza eder değerli arkadaşlar. Bir kişi günde bu ismi 5500 defa zikretse ne muradı varsa Allah ona kabul eder. Bak, kabul olmasını istediğin çok önemli bir dileğin var mesela. Hocam bir durum var, bunun için dua istiyorum diyorsun. Gerçekten de çok önemli bir meramın, çok önemli bir dileğin var. Oku işte bu esmayı. Oku, Allah'a dua et. Bunlar Erbaini İdrisiye duası arkadaşlar. Ya rahime kulle sarihin ve mekrubin ve gıyâthehu ve me'âzeh. Bu dualar değerli kardeşler, Erbaini İdrisiye dualarının bu 20.si. Bak burada yazıyor. Ha, bir satır yok. Şuradan şuraya kadar. Ha, daha bunun başı var, önü var, sonu var. Bu toplam 40 tane dua. Bunun hepsini okursan o Aliyyül Ala olur zaten. 40 tane duayı da okursan, 40 tane duayı da yazıp asarsan evine, taşırsan üzerinde. O zaman öyle güzel faydaları var ki daha akıllara zarar. Hazır hali var. Aha, afiş hali. Bunu ben mesela evime asacağım. Bunu ben mesela arabama koyacağım. İyi olur mu? Olmaz olur mu? Ne kadar güzel olur. Koy tabii ki de. Al sana bu dua, güzelce bir dua posteri. Bak bunun afiş hali var. Bunu özel yaptırdım ben bunları. Bak Erbain İdrisiye. Az önce afişteki duaların hepsi 40 tanesi burada. Gördün mü? 40 tane dua. Ya rahime kulle sarihin ve mekrubin ve gıyâthehu ve me'âzeh.
Bugün öğrendiğimiz dua işte bu. Değerli arkadaşlar. 20. esma, 20. dua. Bu dualarla İdris Peygamberimiz dua etti. Bu dualarla İsa Aleyhisselam dua etti. Bu dualarla Hazreti Peygamberimiz Muhammed Mustafa Aleyhisselam dua etti. Ve fayda gördüler. Allah dostları bu dualarla dua etti. Nice makamlar elde ettiler. Dünyalık, ahiretlik. Nice rızık, bereket kapılarım açıldı. Allah razı olsun diyenleri gördüm. Hocam çocuğumuz olmuyordu. Allah sizden razı olsun. Duaları ettik. Rabbimize yalvardık. Dualar vesile. Allah bize evlat verdi diyenleri gördüm. Hocam yıllardır bize büyü yapılmış. Evimize, ocağımıza giremiyorduk. Evi, eşyaları taşıdık. Başka yer, şehre gittik. Nazar, büyü, sihir ne varsa işlem bizimle beraber geldi. Biz 17 yıldır mahvolmuştuk. Eve, ocağa giremiyorduk diyen birisi 20-25 gün oldu anlattı bana. 17 yıldır hayatımız mahvolmuştu hocam dedi. Radyoda bir gün dinlemiş beni. Bu duaları anlattığım bir gün benim. Ondan sonra demiş ki çocuklar aramış bizim. Ya Hüseyin Hoca bir duadan bahsetti. Bana onu gönderir misiniz o duadan? Bizim çocuklar da sağ olsun yardımcı oldular. Hem tablosunu gönderdik ablamıza. Hem afişini gönderdiler. Hem bunun kitabı var, kitabını gönderdiler. Bir de ben bunların böyle yazma haline hazırladım. Bunu da böyle üzerine taşımalık falan, cebinde, çantanda taşımalık haline. Onlardan hediye ettik. Bunlar hediye zaten. Bunları bedava yolluyorum. Gönderdik. 20 kaç gün oldu ya? 22-23 gün oldu değil mi? Müjde vermiş çocuklara. Bana ses kaydı göndermiş WhatsApp'tan. Allah razı olsun diyor. O kadar iyiyiz. Kuş gibi olduk. Keşke ben seni hocam dedi 17 sene önce tanısaymışım. <laughs> 17 sene önce dedi. Keşke seni. Dedim abla o zaman ben ortaokula gidiyordum daha. Ya nasip ama. Nasip, kurtuldular Allah'ın izniyle. Şimdi arkadaşlar bunları biz bu arada 359 liraya internette satıyoruz. Kanvazdır bu. Kanvas dua tablosu. Dua kitabı 208 sayfa. Altın varaklı, yaldızlı, çok güzel, kaliteli yani bu. Ve afişiyle beraber üçlü set. Bunu biz 359 liraya satıyoruz. YouTube takipçilerime de 299 liradan göndermeye niyet ettim. Allah razı olsun. Büyüklerimiz de beni kırmadılar. Bunları tabii maliyet hep. 3-5 burası da kazanacak. Çocuklar da kazanacak değil mi? Biz de kazanacağız. Ama çok uygun gönderiyorum. 299 liradan alsın dostlarım, istifade etsin. Kitabı, tablosu, afişi. Bu üçlü seti alanlara ben de bu küçük kağıtlara böyle yazdırdım bunları. Şimdi sana bu duayı yaz desem bu esmayı, hocam ben nasıl yazayım dersin bana. Onun için onu da yazdırdım. Hazırlatıyorum bunları da. Üzerinize taşıyacağınız şekilde paketlettiriyorum.
Cebinde, çantanda taşıyacağın şekilde paketlettiriyorum. Hediye olarak gönderiyorum sana. Tamam mı? Allah'ın izniyle. WhatsApp'tan bilgi alın bununla alakalı. Bir de ne diyecektim? Kitabın içerisinde YouTube'da benim en çok izlenen, en çok dinlenen, sizin çok beğendiğiniz o salavatlarım var ya. Hocam ne güzel okumuşum. Bunları nereden buldun diye dua ediyorsunuz. Allah sizlerden razı olsun kardeşlerim. Hocam bu duaları ben nereden bulacağım? O rızık, bereket duaları, zenginlik duaları anlattım. Kaç? Bir tanesini 500 bin kişi izlemiş. Hocam bu duayı bize diyor şey yapın. Yazılışını gönderin. Bu duanın bize metnini gönderin diyor. Ne kadar çok insanlar aradı. Yazdılar, sordular, yorumlar, yıkılıyor ortalık. O korunma duaları, nazar duaları, bereket duaları hepsini bak buraya da hem Arapçalarını hem Türkçe okunuşlarını yazdım. Kitapta o da var. Geldiğinde inşallah görürsünüz değerli arkadaşlarım. Şimdi bu duayı bir daha söyleyelim arkadaşlar. Ya rahime kulle salihin ve mekrubin ve gıyâthehu ve ma'âzeh. Bu 20. esma. Bu çok büyük faydası var. Bu esmayı okumaya devam edenlerin Allah bütün dileğini kabul eder. Allah onları bütün belalardan muhafaza eder. Ve değerli arkadaşlar meyve ağaçlarını mesela sulasa bir suya okuyup o ağaçlarda bereket olur diyor. İnşallah. Çok güzel bir dua bu değerli kardeşlerim. Ben de buradan kardeşlerime, dostlarıma bu duaları tavsiye etmiş oldum. Ben bu erbain dualarının yazılı olduğu akik kolyesini taşıyorum. Gümüştür bu. Kabzası gümüş. Yemen akiği üzerine yazdırdık bunları biz. Bunlardan da var elimizde değil mi? Kolyelerden var. Hocam kolye güzelmiş gümüş diyenlere bundan gönderebilirim. Bunun için de WhatsApp'tan bilgi alsın kardeşlerim. Bunu özel yazdırdık. Tabii bu çok zahmetli. Bu biraz zahmetli yani. Çünkü neden? Bu duaları yazmanın saati var. Kitapta yazıyor onlar. Ondan sonra bu kitapları, duaları saatinde yazacaksın. Abdestli yazacaksın. Sonra yazdıktan sonra bunu toprağa biraz koyacaksın. Bir toprağa gömeceksin. Orada belli bir süre bekleyecek. Onlar hep ayarlı. Ondan sonra onu toprağın enerjisinden, akik ve toprak arasındaki enerji, sinerji alışverişinden güzelce etkisini alacak. Ondan sonra Allah'ın izniyle o taştaki güzel enerjilerden, duaların bereketinden, Allah'ın rahmetinden nasipleneceğiz. Hayır kapıları açılacak ondan sonra. Kısmetsizlik, kısmetsizlik bitecek ondan sonra. Dualar kabul olacak ondan sonra. Doğru mu? Ya niceleri var. Evlat sahibi olamayanlar vardı, evlenemeyenler vardı, borçtan kurtulamayanlar vardı. Ne kadar dua ediyorlar şimdi bize ya. Ey gidi. 15 yıldır, 10 yıldır, 15 yıldır bunları biz radyolarda, televizyonlarda anlatıyoruz. Çok güzel bunlar. Elhamdülillah. Bu gümüşlerinden de istiyorum derseniz WhatsApp'tan yazın, göndeririz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.